Hatsan Hercules modeline dolum nasıl yapılır onu da anlatalım. Görmüş olduğunuz scuba dolum tüpleriyle kolaylıkla dolum yapılabiliyor. Bu tüpün 300 bar olması gerekiyor. Yine bu tüp de sitemizde yüklü. Genelde bu PCP modelini alanlar bu tüpü ya tüfekle birlikte alıyor ya sonrasında alıyor. Tüfek dolu gönderiliyor müşterilere. Şöyle gösterelim. Şurada vanası var. İçeride bir basınçlı havamız var. Şimdi buradan tüfeğe dolumu nasıl yapacağız onu gösterelim. Şurada kolu geriye çektiğimizde kapak açılıyor. Gördüğünüz gibi. Şöyle bir dolum aparatına ihtiyacımız oluyor. Bu dolum aparatı tüfeğin içeriğinde oluyor. Tüfekle birlikte gönderiliyor. Dolum ucuna ihtiyacımız oluyor. Bu da kutu içeriğinde oluyor. Ve şunu genelde unutuyor müşteriler. Onu gösterelim. Şurada bir contamız var. Şu contayı takmayı unutuyorlar. Eğer bu contayı takmazsanız buradan hava kaçırır, dolum yapamazsınız. O contayı mutlaka takın. Şimdi bunun dolum ucunu buraya taktık. Contamızı taktık. Yönü önemli değil. Bunu buraya bu şekilde takıyoruz. Gördüğünüz gibi yani ne yöne geldiğinin bir önemi yok. Bu şekilde takıyoruz. Daha sonra dolum aparatını şurada gördüğünüz gibi scuba'ya bu şekilde takıyoruz. Daha sonra şuradaki göstergemiz var. Şu vananın kapalı olması lazım. Bu borudaki havanın tahliyesi için kullanılan bir vana. Bu açıksa gene dolum yapamazsınız. Bunu kapatıyoruz. Daha sonra vanayı hafifçe açıyoruz. Bu kırmızıya gelene kadar, kırmızıya gelmeden duracak şekilde dolum yapıyoruz. Şu an dolu olduğu için onu gösteremeyeceğim ama bunu açtığınızda 5-6 saniye içinde bu tüfeği kolayca dolduruyor. Daha sonra kapatıyoruz. Daha sonra boru içindeki bunu çıkartmadan önce bunu buradan dolum yaptıktan sonra çekerseniz içinde basınçlı hava olacak. Bunu çektiğinizde o basınçtan dolayı sert bir şekilde savrulabilir ve elinize yüzünüze çarpabilir, yaralayabilir, zarar verebilir size. Bunu çıkartmadan önce şu tahliye vanasını hafif çevireceksiniz. Boru içindeki hava dışarı çıkacak. Bunu daha sonra çıkartacaksınız. Dolum da bu kadar.
Bu görmüş olduğunuz scuba'mız 6 litre. Tüfeğin üzerinde 2 tane yarım litrelik tüp var. Yani bu tüfeğin üzerinde 1 litrelik tüp var. Bu scuba 6 litre. Yani 6 litrelik scuba ile bu tüfeği 6 kere doldurabilirsiniz. 1 litre hava alıyor. Bu tüfeğin şarjörü 13 kapasiteli ve tam dolumda yaklaşık 130 atış yapabiliyorsunuz. Yani 10 şarjör atabilirsiniz bir dolum yaptığınızda. Bununla da yaklaşık 6 kere doldurduğumuzu farz edersek, yani bir 800 atış civarı tam dolu tüple kendi içindeki havayı da hesaba katarsak 1000'e yakın bir atış yaptırır. Daha sonrasında scuba'nın havası bittiğinde scubayı nasıl doldurabiliriz diye soran müşterilerimiz oluyor. Bunu dolum merkezleri oluyor. Bu dolum merkezlerinin listesini biz size gönderiyoruz. Bu dolum merkezlerinde yani küçük bir ücrete, en son bir 50-100 lira arası bir şeydi. Şu an tam güncel rakamı söyleyemeyeceğim. Küçük bir ücretle bu tüpü doldurabiliyorsunuz. Kendi şehrinizde varsa oradan doldurabilirsiniz. Yoksa genelde şöyle yapıyorlar. Tüpü kargo ile gönderiyorlar dolum merkezine. Orada tüpün dolumunu yapıp geri kargoluyorlar. Tüpün dolumunu da bu şekilde çözüyorlar.